Adana, Osmaniye.
Beyefendi, bir bakar mısınız?
Hanımefendi, buyurun.
Ya benim bir sıkıntım var da kimseye söyleyemedim. Sizi görünce iyi kalpli birisi olduğunuzu anladım. Size söylemek istedim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya ben bilet alacaktım da son bir bilet kalmış. Ona da adam kart çekmiyor, nakit istiyor. Benim de ATM'ye gitmem gerekiyor. Siz bana verin, ben ATM'den çekip gelsem size versem olur mu?
Tabii tabii, ne demek ya?
Ya ne kadar anlayışlı, iyi kalpli birisiniz.
Şöyle vereyim.
Ben bileti satın aldıktan sonra hemen ATM'den çekip paranızı geliyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim, insanlık görevimiz. Teşekkür ederim.
Lütfen bekleyin, hemen geliyorum. Hem beraber bir çay içeriz.
Ulan otogarda o kadar erkek var, gelip benimle konuştu oğlum. Karı bana yanıyor lan. Yakışıklıyım oğlum, iyiyim, iyi olduğumu da gördü, anladı.
Şş, birader bir baksana.
Memur bey, buyurun.
Birader, biz bir kadını arıyoruz da acaba sen gördün mü, denk geldin mi?
Nasıl bir kadın?
Ya böyle insanların yanına yanaşıp işte bilet parası bilmem ATM'den çekeceğim falan diye ayak yapıp para alıyormuş. Sen niye bu kadar şaşırdın? Senden verdin lan.
<clears throat> Yok memur bey, ne vermesi ya? Ben öyle enayi birine mi benziyorum ya Allah aşkına? Ya öyle veren var mı ya? Öyle salak insanlar var mı hala?
Vallahi kadının güzelliğine aldanıp veren çok salak gördük kardeşim.
Allah Allah! Lan ülke enayiden geçilmiyor ha.
Görürsen haber ver.
Görürsem söylerim memur bey.
Keşke herkes senin gibi akıllı ve bilinçli olsa.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Orospu paramı yedi. Sen bunu bana s*** lan. Sen